Videomuzda Pokemon karakterlerini doğru tahmin etmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Resimdeki Pokemon hangisidir? Doğru cevap Pikachu. Resimdeki Pokemon hangisidir? Doğru cevap Jigglypuff. Resimdeki Pokemon hangisidir? Doğru cevap Caterpie. Resimdeki Pokemon hangisidir? Doğru cevap Squirtle. Resimdeki Pokemon hangisidir? Doğru cevap Charmander. Resimdeki Pokemon hangisidir? Doğru cevap Psyduck. Resimdeki Pokemon hangisidir? Doğru cevap Magikarp. Resimdeki Pokemon hangisidir? Doğru cevap Bulbasaur. Resimdeki Pokemon hangisidir? Doğru cevap Snorlax. Resimdeki Pokemon hangisidir? Doğru cevap Hitmonlee. Resimdeki Pokemon hangisidir? Doğru cevap Eevee. Resimdeki Pokemon hangisidir? Doğru cevap Drowzee. Resimdeki Pokemon hangisidir? Doğru cevap Butterfree. Resimdeki Pokemon hangisidir? Doğru cevap Gengar. Resimdeki Pokemon hangisidir? Doğru cevap Gyarados. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarzda video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.